Kısa süreli bellek.
Beynimizde bilgilerin duruma göre bazen uzun, bazen kısa süreli saklandığı depolama yerine hafıza ya da bellek denir. Bilgiler burada saklanır. Bazıları birkaç saniye, bazıları birkaç dakika, bazıları ise yıllarca burada kalırlar. Gördüğünüz soruda resimdeki karakteri 10 saniye gördükten sonra şıklar arasından seçmeniz beklenecektir. Bellek 3 aşamada kullanılabilir. Kodlama, depolama ve geri çağırma. <laughs>
Kodlama. Örnek soru.
Bellek sorularında doğru seçeneği bulmak için gösterilen resmi kendimizce anlamak ve bizde ufak bir anı oluşturmasını sağlamak elzemdir. Buna kodlama diyoruz. Bu kodlamanın ne kadar saçma olduğunun bir önemi yoktur. Önemli olan mevcut bildiklerimizle bağıntı kurulması öğrenme hızını arttırır.